Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün P B E sunucusunda yeni bir şey keşfettik. Bir baktık yeni rün gelmiş. Caner durur mu? Hemen yeniliği size çekiyorum. Hemen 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 yeniliği çekiyorum. Yanımda kim var? Yanımda Berke var. Kuzenim olan değil, modum olan Berke var. Bürkeciğim.
Şu yakışıklı olan.
Şu yakışıklı e, ama oyunculuğu karakterinden daha kötü olan iğrenç.
Ha.
<laughs> Ha.
<chuckles> Ha. <chuckles>
Bakalım. P B E'de şunu fark ettim. Herkes bu rünü dönüyor. Karşı takımdaki Swain değil. Rengar bu rünü almış.
Rengar.
Yuumi ne alaka bilmiyorum, bu rünü almış. Timu, ben, Zoe.
Bizim Zoe.
Herkes bu rünü aldı. Arkadaşlar rün şu şekilde işliyor. Size söyleyeyim, ben okudum. Ee, karşı takımdan bir düşman, yani düşmanla dur. Bir şampiyonla V S attığınız zaman kapışma halindeyken üç saniyeli, saniyeliğine yüzde on daha fazla hasar veriyorsunuz. Ve böyle bir şeyler patlıyor adamın üzerinde. Hani Lulu'nun pasifi gibi düşünün. Zaten takas yaparken göreceksiniz. Ama e, kullanım süresi var. Yani kullanım sayısı yok. Şöyle söyleyeyim. üç saniye içerisinde dört tane vurdun diyelim atıyorum. Katarina oynuyorsun. Q E W düz vuruş falan yaptın. Daha fazla hasar çıkartıyor. Anladınız mı? üç defa kullanıcı bitiyor gibisinden bir şey yok yani. Yine A bir Türkçemden çok kötü anlattım ama siz anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şu an iki yüz yirmi iki M S'imiz var. Berbat. Normalde P B A videosu çekerken yüz elli M S'le oynuyorum. Daha rahattım ama bugün iki yüz yirmi M S'le oynuyorum. Çok aşırı zorlanacağım. Yani üç saniye sonra falan geliyor oyun. Umarım oynayabiliriz yani. Bütün kombolar kaçacak ama. Niye böyle oldu belki peki?
Çok fazla giren kişi vardır oyuna. Sunucuları kaldırmıyordur belki.
Olabilir. Dün ben P B A çekmiştim çünkü. Pardon, dün değil evvelsi gün. yüz elli M S civarı bir şey çekmiştim ya. Lol, bizi ketenpere getirme oğlum, ne yapıyorsun sen? Neyse arkadaşlar, videonun başından bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer beni ilk defa izliyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Her gün saat sekizde yeni bir videomuz geliyor. Biliyorsunuz ki kanalı büyütmeye, değişik içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Umarım izlerken keyif alırsın. Destek için de birden fazla yorum spamlarsanız sevinirim. Kişi başı üç yorum gelse elli altmış yorum gelir arkadaşlar. Bekliyorum abi. Hadi bakalım deneyelim şöyle ürünü bak. Tak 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 tak. Bak rün gene geliyor. Şimdi gene gireceğim. Ignite'ımız da var. Bak o kartı ben normalde böyle oynamazdım ben buraya ama işte işte. Ha, Rengar'ı beklemiyordum. Rün vurmuş mu Rengar'dan? Vurmamış. Tamam. Bir tane daha uzun kılıç alacağım bu arada. Hiç sıkıntı değil ölmemiz. Olabilir, böyle şeyler yaşanabilir. Ama pingimiz berbat. Baksana pingi atıyorum kaç saniye sonra geliyor?
Hmm.
Bak. Tam bir saniye sonra geliyor bak.
Bayağı gecikmeli ya.
Tam bir saniye sonra geliyor oyun abi bak. Q. Bir saniye. Q. E. O. W. O. Konuşuyorum sonra geliyor arkadaşlar. Neyse.
Bir de geleceğim bu arada.
Okey okey sıkıntı yok.
Ben geldim.
Ben bu adamı keserim. Ben rün denemek için girdim az önce. Senin flash'ın yok.
Helal.
Tamam. Yetenperlik yapma öyle.
Hı?
Ee, geleceğim. Rünleri göstereceğim size arkadaşlar. Rünler burada şu şekilde. Yeni rünü girdik. Ee, bot girmişim. Niye bot girdim hiçbir fikrim yok. Son saniye yaptım. Neyse. Peksimet mi girmişim? Peksimet girmişiz. Ee, Kozmik Sezgiden rün girmişim. Yücelik ve yaklaşan fırtına girmişim. O iki rün benim zaten fix rün şeyim biliyorsunuz.
Yardım edeyim mi ittirmene?
Olur. Kaniçan Youmuu tarzı build yapacağım bu arada. Oğlum oyun çok ağır lan, elim ağrıdı vallahi çok ağır.
Hmm.
Hissettiriyor değil mi o şeyi, pingi?
Çok fena hem de.
Çok fena hissettiriyor. Mavi kartı bu dayı bana vuracak. Bak görüyor musun? Ha, bu Rengar iki oldu bana geliyor, tamam. Biz buradan kazmayı çekelim. Bir tane pot alacağız. Okey, sıkıntı yok. Rengar bizi oynayacak gibi gözüküyor. Acaba Rengar'ın pingi kaç şimdi merak ediyorum. yüz elli olsa içinden geçerim ben bu adamın da.
Azdır ya.
Çok sıkıntı şu an ping ya. iki yüz yirmi iki. F P S'imden fazla.
Bence otuz. Ya benim F P S'im az.
F P S'imden fazla pingim var benim. Keşke zengin olsam. Keşke yüksek F P S'li bilgisayarım olsa.
LoL için mi?
Yo. Ha, LoL için.
Yani. LoL için çok bir şey fark etmiyor.
İşte böyle böyle diye diye fakir kalıyoruz zaten.
Ya benim bilgisayarım iyi zaten. LoL'de otuz F P S oluyor.
Yalnız var ya, chat rün vuruyor ha. Yalan yok.
Hı, güzel ya.
Rün vuruyor.
Nerf yedir.
Bir şey değil mi? Vuruyor bu arada. Cooldown da kısa aslında. Yine item'ı deneyebilirim aslında biliyor musunuz? Hazır P B'deyken. Şu bir tane ürün, e, bir tane item vardı. Heh. Aksiyon, aksiyon akımı. Bir şampiyon senden hasar aldıktan sonraki üç saniye içinde katledilirse ultinin toplam bekleme süresinin yüzde yirmi beş kadarı iade edilir diyor.
Güzel pasifi var. Onu alacağım ya. Kaniçan yoğum alacağım. Üçüncü item. O yeni item'ı çekeceğiz. Tabii oyun bu kadar late'e kalırsa. Güzel video olacak ya. Eğlenceli olacak arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Sadece keyif almanıza bakın bak. Full gameplay. Bol sohbetli. Şu an kahvenin çayını almadıysan hemen durduruyorsun kardeşim. Tamam mı videoyu durduruyorsun. Çayını kahveni alıyorsun. Geliyorsun ve izliyorsun bunu. Let's go. Let's go. Let's go abi. Ultimiz de var. Bak şimdi bak bak sarı kart çekiyor. Ketenpere getirecek beni aklınca. Aklınca. Ama dodge'layamıyorum. Niye? Berbat oynuyorum çünkü.
Pink ya pink.
Vallahi çok ping var biliyor musun?
Bak pingimiz.
Bak gene kafa attım. Yok abi. Ping'ten dolayı ben asla oynayamıyorum şu an biliyor musun? Aşırı ağır oyun. Ben normalde bu skill'leri yiyeceğim. Ben var ya bir tane bile hasar yemem bu adamdan normalde. Gitsem ölebilirim ya.
Ah, bizim Teemo bir tık büyük de pingi var bunun da ya.
Çek bakayım kartını sen. Twist Fate. Aferin. Aferin, aferin, aferin. Peki fark eder mi arkadaşlar ping? Bana söyleyin.
Eder.
Benim nickim bile Casping arkadaşlar. Canımın var ya benim bir gram sıkmama gerek yok. Tekrar şimdi Rengar atlıyormuş üstüme.
<laughs> Ultisi geldi.
Çıldırırım bu arada. Yok atlamasın.
Aa, ödül altının başına bir tane simge eklemişler bu arada.
Botumuz yünden gelecek. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ne yapmış? Ne yapmışlar?
Taba basınca hani ödül oluyor ya üzerinde başında.
Ha.
Onu başına işaret eklemişler bir tane.
Ha gördüm.
Hareketsiz.
Evet bak yeni gelmiş. Belli oluyor hatta. Hood alt chat point pink. Boş ama şey simgesi güzel.
Hmm, simgesi güzelmiş.
Altın verecek manasında bir işaret. Tapa gidenler var. Ee, peki yok mu W fulllememiz? Yok. E fullleyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Riven'ın E'sine ve W'sine buff geldi. Bayağı güçlü oldu. Bununla alakalı video yarın gelecek bu arada. Riven'ın buff'ı hakkında konuşacağım video yarın gelecek. Yarın izleyeceksiniz. O yüzden bildirimleri ne yapıyorsunuz? Açıyorsunuz arkadaşlar ki kaçırmayın değil mi? Bence kaçırmayın. Ya kaçırmak istiyorsan tabii sen bilirsin. Ben olsam kaçırmazdım.
Karşı eşke ketenpereye getirdik.
Vuruyoruz ya bu arada.
Ben almadım o ürünü şahsen.
Bak samimi söylüyorum ben vururum.
Güvenemedim.
Ya aslında Aerie Riven tarzı ya. Yenilmez yokken keşke.
Air'den bilmiyorum. Air'den bir tık daha iyi bu aslında. Kanka ründe bir şey vuruyor ama neyin vurduğunu çıkartamadım ama vuruyor biliyor musun?
Air'den daha hızlı dönüyor çünkü. Olabilir. Ya
Ve cooldown çok düşük.
bir de Riven'la güzel oluyor ya Aerie falan da çünkü normalde.
Şey yapabilirsiniz bak arkadaşlar. Mesela kısa takaslara gireceksin. Takasa gir çık gir çık gir çık, anladın mı?
Ya elektrik veri patlat çıkma muhabbeti gibi.
Çok worth. Aynen ama eteklerin cooldown'ı kırk beş saniye mesela. Bununki daha az. Çok detay yazmıyor ama ben sayacağım şimdi. Ağzımda sayacağım.
<laughs> Ağzına.
Parmaklarımda sayacağım bakalım kaç saniyede geliyormuş kardeşim. Bu arada en önemli şeyi unuttuk arkadaşlar. Arkadaşlar yeni Discord kanalımızı açtık. Şu anda yeni Discord sunucumuzdayız. Discord'umuz değişti. Diğer dört yıllık Discord'u bitirdik abi. Yok öyle bir şey artık. Videonun açıklama kısmında hemen altta Discord yazıyor. Hemen altında. Hemen altında. Tıkla buyur gel abi. Ne kadar fazla aktif o kadar güzel şey. Buyurun gelin abi. Ne yayınları kaçırırsın, ne YouTube videosunu kaçırırsın, ne haberdar olmazsın bir şeyden, her şeyin haberini Discord'dan alırsın kardeşim. Buyur gel, hepinizi bekliyorum. Diğer Discord'da bine yakın insan vardı ama aktiflik sayısı çok azdı. Yani kırk kişi elli kişi ondan oluyor. O da bakmıyorlar bile artık. Adam yıllar önce girmiş Discord'a bakmıyor. Susturmuş geçmiş yani. O yüzden cidden aktif olmayı düşünen insanlar varsa buyursun gelsin Discord'umuza. Ben de orada aktifim, sohbet yapıyorum. Diğerinde yapmıyordum çünkü çok kalabalık ve gereksiz bir yoğunluk vardı orada. Görünmüyordu mesajlar, anladınız mı? Burası kısa ve öz.
Kimse bakmıyor ki zaten mesajlara.
Aynen bu kısa ve öz oldu mesela. on kişi bile olsa hissettiriyor. Oğlum bir şey söyleyeceğim, ben ne vuruyorum lan?
Ketenpereye geliyor adam.
Aa, Mortingenstreis oldu.
Geçti. O
<laughs> Eyvah.
<laughs> adam yakın beklemiş ya çaldı.
Arkadaşlar iyi haber ultim şey iyi haber fazla vuruyorum, kötü haber ultim yok diyecektim, konuşamadım. Gel bakalım. Seni keser miyim acaba?
Maç ben de hassas keserdim.
Önüne geçtim.
Bu arada Rengar'a güzel oluyor galiba.
Wow. Kanka Rengar olabilir. Niye olabilir biliyor musun? Mesela arkadaşlar W düz yaptınız ya, bir tane patlıyor değil mi? E W Q yaparsam W Q attım ya, iki tane patlıyor. Yani Rengar aynı anda üç skill attığı için fazla burst atabiliyor aslında.
Ve şey Q kullandıktan sonra saldırı hızı kazanıyor. Hiddet Q.
Evet evet. Arka arkaya skill spamlayan şampiyonlara iyi. Bilmiyorum. Bence ürün iyi. Yorumunuzu yazın bakalım. Bekliyorum yorumunuzu arkadaşlar. Sağlam gerçekten ya. Ben beğendim. Harbi harbi çok vuruyor yani.
F F vermeyin. O F F. Let's play.
Zaten ikimiz hayır verdikten sonra veremezler.
Öyle mi oluyor?
Erken F F ya. Üçüncü dakikada
Oha. Çok vururum ben bu arada.
Teemo da ölüp ölüp alt F dört attı.
Cooldown. Abi gene geldi cooldown. Rengar çıkarsa keseriz bu arada.
Geliyor.
Tamam, gördüm Rengar'ı. Tamam. Rengar gelmekten vazgeçti sanırım.
Ya jungle'ını falan
Şurada atlayacak şimdi. E'ye attım. Yok, gelmiyor. Tamam, ben burayı itiyorum o zaman. Arkadaşlar o kadar çok ping var ki gerçekten bak. Bir gram abartmıyorum.
zor.
Çok zor halde elim kasıldı ya. Vallahi elim kasıldı şu an oynarken. Ama umarım keyif alıyorsunuzdur ya videoyu izlerken. Ben harbiden şu an keyif alıyorum ya. Alıyorsunuzdur ya.
Yani bir hareket öncesin şey önünü düşünmen gerekiyor. Sonrasında.
Aynen öyle bu arada, aynen öyle. Ufak bir duyuru geçeceğim size. Ee, önümüzdeki üç gün yayın olmayacak. Ee, İstanbul'a gideceğim çünkü. İstanbul'da olacağım için şu an video stokluyorum aslında. Şu an izleyeceğiniz video yarın, yani cumartesi günü izleyeceğiniz video, pazar günü video stok olacak. Pazartesi günü yayınlara devam edeceğim. Haberiniz olsun. Tamam. Canlarım benim. Öpüyorum sizleri buradan. Yoğumu'yu da aldık. Bir tane daha uzun kılıç çektik. Let's go! Oyunu kaybetsek bile önemli değil. Önemli olan şey burada rünü denemek abi. Rün çok iyi. Ve şimdi yeni item'ı araştıracağız. Yeni item nerede? Aha da burada. Oo, en sevdiğim iki item'i istiyor. Dişli kama ve Cold Fight çekici. Tam tam bana göre ketenperelik build. elli beş saldırı gücü, zırh deşme ve cooldown veriyor. Bakalım. Ultinin cooldown'una bakarız bir yandan. Ee, Kozmik sezgi falan da girmiştik zaten. Botta Ionia çekeriz. Bakalım cooldown'umuz ne kadar düşüyor ulti olarak. Ee, gelebilirim oraya.
Aa Ejder de Çentik Ejderi geldi.
Geldim geldim geldim.
Red Smite'ladım Rengar'ı. Ketenpere. Oo.
Bir şey diyeyim mi?
Ha öldün mü?
Pink'ten oluyordum biliyor musun? Bastım orada W falan da basmadı yani. F F vermeyelim de. Hadi oğlum Yuumi keseceksin.
Aa. Aa! Kaçıyor.
Sen var ya rezilsin, rezil rezil.
Ya sus ya.
Kepaze seni.
<laughs> Lan ping var. <laughs> Sen at.
Lan yürü git.
Allah için bir, bir maç daha girip free şey oynar.
A- adamı adamı ittiriyor bir de artistik yapıyor. Bekliyor orada kesecekmiş gibi. Sen ne ketenperece bir insansın bu oğlum. Peki canını bir gram sıkmana gerek var mı belki?
Var.
Bence de var, bu hareketten sonra var bu arada.
<laughs> O ne lan?
Ne oluyor?
Stun yedim, çıkamıyorum. Hadi görüşürüz.
Oy, Swain. Swain düştü be.
Oh. Eee, Brun gerçekten güçlü bu arada.
Ama Rengar'a güçlü galiba he.
Bilmiyorum, Rengar harbiden güçlü yani.
Bakayım ben Blue keseyim. Keşke buff kesiyorken ürün işe yarasa. Zaten cooldown düşük.
Yani.
Ama
O zaman da jungle alınır sürekli.
ben niye görmez oğlum lan?
Ha şey, Chemtech ejderi geldi ya. Onunla alakalı herhalde. Yani.
Aa, dur bakayım.
Ben de hiç bu ejderlere bakmadım. <laughs> Hadi yaparsın.
İyi dayandım, şahitlerim var şimdi.
<laughs> Havada durdum şahitlerimiz.
Ben iyi, iyi dayandım, şahitlerim var. Ama Pink'ten oynayamıyorum işte. Ben Pink'ten oynayamıyorum. Sen niçin oynayamıyorsun?
Ben de ping'de oynayamıyorum. Allah Allah, senden fazla ping alıyorum ben.
Yani yürü gitsen artistik yapıyorsun ya şu an. Uç uç uç. Ward jump Q. Evet.
Yani World Jump atalı bir saat oldu da anca attığı için.
Ya bırak, ben gördüğüme bakarım kardeşim. Gördüğüme mi inanayım yoksa söyleyeceğin şeye mi inanayım Berkeciğim senin? Neye inanmamı bekliyorsun?
Söyledim şeye.
Ha?
Güvenmiyor mu lan bana?
Hayır. Rengar geldi.
Gelsin keseriz.
Keseriz. Bak bak bak, attığı Q'ya bak.
Sen de gelirsin keseriz. Süper.
Ena, enayi Q'su.
Alameti alacak. Bir anda basacağım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle geliyorum. Bastım yoğumu ya.
Y- Yuumi'yi de kaldırdım.
Geldim geldim. Gir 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 geldim. Geldim geldim geldim.
Lan totem yokmuş.
Devam et.
Atamadım. Kontrol lazım.
Gelmiştim biliyor musun?
Gelip adamı harbiden keserdim bu arada, gelsem biliyorsun değil mi?
Geldim zaten oğlum. Bu Rengar nerede be? Bu Rengar çok kaşınıyor ya. Bak şimdi.
Aa, all chat var.
Var.
Kaldıracak mı?
Ya sence all chat kalkar mı kardeşim? Sen buna inandın mı gerçekten?
Bilmem. Hadi Caner bozacağım.
Aha eş, eş gördüm sanki.
Ha.
Bak şimdi açtım R'yi.
Adam, bu adam senden hızlı gidiyor. <laughs> Ult atacak.
Lan oğlum vuramıyorum.
<laughs> Hadi kesersin, helal lan sana.
Ah! <laughs> Vuramıyorum.
Nasıl kestin lan?
Vuramıyorum oğlum, vuramıyorum lan. Pink'ten vuramıyorum anasını satayım.
Ya görüyorsunuz arkadaşlar, kötü oyuncu kendisi. Daha düz vuruş atmakta aciz.
Ananın.
<laughs>
Hay Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah ya.
<laughs> Twisted Fate ketenpereye mi getiriyor yoksa?
Oğlum.
<chuckles>
Lan oğlum bak şimdi.
<chuckles>
Çok vuruyorum ana. Çok vuruyorum ha.
Hmm, güzel ya rün.
Geber. Şerefsiz herif.
Ama yenilmezin yerini tutar mı?
Geber. Gekarak öldürdüm onu. Ee, çok güzel. Değil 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 değil. Güzel değil.
Caner.
Heh.
Yeni rün yenilmezin yerini tutar mı sence?
Yeni item'ı da aldık. Kanka yeni ürün Yenilmez'in yerini tutar gibi sanki. Çok vuruyor be. Anlamını bilmediğim şekilde fazla vuruyor bu arada bak vallahi. Sen de yeni ürün girecektin. Sen niye yenilmez girdin ki?
Söylemedim ki. Ben güvenemedim ya, ne olur ne olmaz. Bak sen yenilmezin gücüne.
Ya o tamam canım, onda bir şey yok zaten.
Lee Sin'e yani Lee Sin'e güvenemedim. Lee Sin için de güçlü, güzel olabilir bu arada.
Tek yiyorum ben ya. Karabalta alacağım üstüne ben bir de. Full kullan çıkacağım. Bu ejder pasifi değil mi bu?
Peki Goredrinker'la işe yarıyor mu? Aha. Ben bir ejderi alayım bu arada.
Yarıyor kanka, yarıyor. Niye yaramaz?
Yok yani Goredrinker basınca vuruyor mu? Anlamadım.
Ha onu bilmiyorum. Denemedim. Ona bak. Vurur bence. Her şeyde vuruyor ki.
Yani.
Ya böyle adamı eritiyorum kanka. Ne eritiyor hiçbir fikrim yok ama adam eriyor yani. Gerçek hasar vuruyor galiba değil mi ürün? Beyaz çünkü gri çıkıyor.
Ejder al.
Değil mi? Gerçek hasar vuruyor.
Hı hı, aynen aynen.
Evet.
Galiba.
Ondan dolayı vuruyorum işte arkadaşlar. Mesela karşıya geldim Malphite. Alacaksın bu ürünü. Tak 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 tak. Takas çıkacaksın. Gireceksin çıkacaksın. Gireceksin çıkacaksın. Ketenpereye getireceksin elemana.
Peki ona ilah sindiren build'i nasıl olur?
Taktılar ilah sindirene abi ya. Sevmiyorum ben ilah sindireni.
Güzel güzel.
Ben sevmiyorum kardeşim. İlah sindiren sevmiyorum ben. Anladın? Helal kardeşim sana. Helal brom. Devam. Benim bildiğim Berke orada ölür ya.
Ölmezse cici kuş.
Babacık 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 bilmiyorum, ölmen lazım.
Ölmedim.
on bire beş ne ara oldum lan ben.
Ben de on bire beşim.
Aa özentiye bak.
O. <chuckles>
Her yerde özentisin Berke, biliyorsun değil mi?
Al sana adam getirdim. Lan kimse yokmuş ki.
Oy beyler. Samimi söylüyorum bak, manyak olursunuz. Rün çok vuruyor ya. Bak cooldown gelecek şimdi. Bak rün tekrar geldi.
<chuckles> Rengar harbiden iyi vuruyor bu arada. Rengar sana... Adam kaçıyor. Caner. Caner.
O ne lan?
Baksana adamın hasarına.
O ne oğlum?
Anladın mı? <chuckles>
<laughs>
Çok bozuk Rengar. Ya adam da eyvallah kastı on sekize iki gidiyor da.
Ya oğlum bunların bak bunların hepsi neden biliyor musun?
üç tamam adam. Biz de aynı itemde.
Bunların pinkten pinkten. Ben tepki veremedim yani artık. Ultimin cooldown'una bakmadım ben bu arada. Neydi pasif? İade edilen saniye on üç. on üç saniye mi iade edecek bana?
on iki.
on iki. üç saniye içinde bir katil sayı ulti toplam.
Bekleme sürenin kadar. E, kira alırsan genel olarak on iki saniye on iki saniye senden iade edecek ultinden.
Hmm. Word bu arada biliyor musun?
Saniye de iyi bu arada. Bir T F'de direkt ama ultinin de şey olayı var Riven'da. Ultin küçülmediği zaman kılıcın azalmıyor bekleme süresi.
Bakacağız. Deneyelim canım, ne olacak? Denemekten ne zarar gelir ki? Şu an kırk yedi saniye. on altı olduğum zaman düşecek o otuzlara. on beş saniye bir ulti gelecek.
Ama böyle uzun süren bir T F de iş yapar. İtem. Gerçekten iş yapar yani.
Yapar canım, yapar. Niye yapmasın?
Zan.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Büyük ihtimal Rengar bizi atlamaya çalışacak burada. Ketenperlik yapmaya çalışacak. Eyvah, hepsi bende oğlum, ben ne yapıyorum ya? Gelin lan buraya, bastım yoğumu. Ketenperlik yapacağım.
Haritanın sağ altında bir şey doluyor. O ne? Aa, burada Rengar. Ben sana koşan bir şey.
Aga ikiye bastım ama işlemedi. Çok ping var biliyor musun? Oynayamıyorum arkadaşlar ya. Bu bahane değil, şu an yüz elli M S olsa oynayacağım burada. iki yüz yirmi bir vermişsin bana Riot Games.
Haklısın da.
Biraz daha ağlayayım bari. iki yüz yirmi M S vermişsin kanka, oynayamıyorum ki. E Q R falan bir şeyler yapıyorum. Karakter E'ye basıyor, Q'ya basıyor, bekliyor. Peki bir şey söyleyeceğim.
Bir şu an kuleleri gördün mü?
Kuleler niye map'te böyle?
Boint. Boint'i. Ee, adamlar bizden daha önde ya şu an.
E.
Gold olarak. E bizde de gold kazanmamız için fazladan fırsat veriyor.
Aa evet.
Kulelerden fazladan gold alıyoruz. Baron'dan, Ejder'den falan fazladan.
üç yüz altın paylaştırırlar.
Bu güzel olmuş valla. Geriye, yani oyunların süresini uzatmaya çalışıyorlar şu an. Biraz.
Hadi bakalım. Ya oyunu uzatmayalım da.
Yani bizim için iyi şu an oyun uzatmamız zaman.
Bu ne lan? Buradaki ne? Map'te bir şey var.
İşte o point şeyi o doldu, ondan sonra öyle oldu.
Ha, arkadaşlar oyun çok değişiyor bu arada. Ben yetişemiyorum şu an.
Oyuna mı? Adamlara mı? <laughs>
Ya basamıyorum ki oğlum bir şeye ya. Vallahi basamıyorum ya.
Tamam. Çizmen yok.
Hadi F F verelim, yeter bu kadar bence. Bence çok hasarını gördük. Ver ver, evet ver, evet ver, uzamasın.
Bir dakika vereceğim.
Oh, what was that? What was that? Oy!
Sona güzel bir hareket koyak.
Hadi oğlum girersin oraya.
At atlayamıyor ki, atlayamıyor ki.
Gir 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 gir, F F verecekler. Atlar atlar.
Atlamıyor gibi hiç.
Atlar atlar, gir atlar. Let's go! Oy! Ölme lan. Helal. <laughs> Helal helal.
İşte bu ya.
İşte bu. Mükemmel oyun.
<laughs>
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, amacımız şunu denemekti. Direkt F F verdim çünkü full gameplay olacağı için çok fazla uzun sürmesin. Yarım saat kırk dakika video izlemek zorunda kalmayın diye böyle bir video yaptım. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir beğeni atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın sekizde güzel bir video gelecek. Riven'ın buff'ı ile alakalı bir video gelecek. Haberiniz olsun. Spoiler'ını da vermiş oldum. Kendinize çok cici bakıyorsunuz. Canınızı bir gram sıkmıyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hasarlara baktın mı?
Gerek yok. Ya da bakayım dur. Hadi bakayım. Son anda kurtardı, görüyor musun?
<chuckles>
Gelişmiş detaylar diyelim. Grafikler. yirmi altı K ben vurmuşum. yirmi üç nokta sekiz K sen vurmuşsun. En fazla hasar bizde.
Karşı yirmi beş kalmış. Güzel.
Rengar'dan fazla vurursam kardeşim iş bitmiştir. Rün güzel. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.